Bu süreçleri bütünüyle koruma e, prensibiyle hareket ederek yönetmek zorundayız. Dolayısıyla e, bizim e, hayata bu anlamda toplu ulaşımından, iş yaşamından, berberinden, kafeteryasına, restorantına, birçok alandaki uygulamalarına varıncaya kadar yeniden çalışmak zorundayız.
Tabii.
Bugün biz on bir Cumhuriyet Halk Partili belediyemizde bir telekonferans yapacağız. Her hafta yapıyoruz. Mesela konu, konularımız bunlar.
Hı hı.
Bunu niye söylüyorum? Şundan. Mesela ben bugün önereceğim arkadaşlarıma mutlaka toplu taşıma şurası toplanmalı.
Hı hı.
Oturup bizim e, Ulaştırma Bakanlığı ya da Şehircilik Bakanlığı bu işe e, bir önderlik yapabilir. Büyükşehir belediyelerini davet edebilir. Başta büyükşehir olmak üzere. Oturup bunu tartışmak zorundayız. Çünkü mesela kural ne diyor? Otobüse koltuk sayısının yarısı kadar ayakta adam alabilirsiniz. Koltuk sayısının da yarısını kullanabilirsiniz. Tamam da nasıl taşınacak bu insanlar?
Hı.
Bu teker nasıl dönecek?
Evet.
Maliyeti nasıl karşılanacak?
Doğru.
O kadar cevaplanması gereken sorular var ki. O bakımdan yeni döneme, yeni yaşama hazırlık yapmalıyız. Peki ne zaman olacak derseniz ben hani şu anki öngörümle dinlediğim kadarıyla bilim insanlarının, tıp insanlarının aktarımlarını e, ve bizim de bir bilim kurulumuz var İstanbul'da. Onların ifadeleriyle şunu söyleyebilirim ki Haziran ayı sonuna kadar bizim bu mücadelemiz, etkin mücadelemiz devam eder diye düşünüyorum.
Hı hı. Devam. Bunun üzerine İstanbul'daki genel hizmetlerinizi de ekleyelim mi? Çünkü şu anda özellikle de sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde asfalt çalışmaları da devam etmekte.
Tabii yani ciddi fırsata dönüştürdüğümüz alanlar var.
Var. Her şerde bir hayır vardır diyelim.
Çağla Hanım, ben mesela gezdim Kadıköy, Beşiktaş, ne bileyim Kartal, işte Üsküdar, o meydanları öyle <laughs> bomboş görmek mümkün değil.
Evet ya, evet.
Ama bunu fırsata dönüştürüp yıllardır kangren olmuş ve işte su baskını olan vesaire olan birçok yerde altyapı hizmetlerimizi yürütüyoruz.
Hı hı.
Ve çok etkin işler yapıyoruz aslında. Her birisi kendi bölgesinde irili ufaklı, yani İstanbul'un en batısından en doğusuna irili ufaklı çok özel işlere imza atıyoruz. Özellikle altyapıda. Yani e, İSKİ bu konuda çok e, kıymetli projelere imza atıyor. Yine onun dışında e, bazı bakımlarımızı başta asfalt olmak üzere bazı yenileme faaliyetlerimizi de şu anda sahada etkin bir şekilde yürütüyoruz.
Hı hı.
Durdurmadığımız işler var, durduramadığımız çünkü e, hem finansmanı uygun sadece pandemiye dönük tedbirlerini alarak devam ettirdiğimiz metro hatlarımız var. Çok değerli metro hatlarımız var ve bunları durdurmuyoruz. Yarın örneğin Göztepe Ataşehir Ümraniye hattını ziyaret edeceğim. Dün Ali Beyköy Eminönü hattını ziyaret ettim. Çalışmalar devam ediyor. Elbette ki sağlık koşullarına uyarak.
Uyarak tabii ki.
Dolayısıyla hani bu dönemi fırsata dönüştürüp rutin hizmetlerimizi de yapıyoruz.
Hı hı.
Ama şunu da ihmal etmiyoruz.
Koronaya dönük alınan tedbirlerde, yani bizim e, örneğin e, dezenfeksiyon ekibimiz şu an muazzam çalışıyor. Bütün devlet hastanelerinden tutun kamu kurumlarına varıncaya kadar muazzam hizmet götürüyoruz. E, bu konuda tabii herkes seferberlik içerisinde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'un en büyük lojistik gücü Çağla Hanım. seksen altı bin çalışanı var. Ve insanlarımızı kademeli çalıştırıyoruz. Bazı kronik hastalıkları olanları evine gönderdik, takip ediyoruz. Korona, Covid pozitif olan arkadaşlarımız var, onları takip ediyoruz.
Evet.
Ama bir yandan da kalan arkadaşlarımıza sizin gibi hani azaltarak ekipleri, kalan arkadaşlarımıza muazzam hizmetlerimize devam ediyoruz.
Hı hı. Hizmetlerinizi yine konuşmaya devam edeceğiz başkanım. Birazcık sizi soluklandırayım istiyorum.
Tamam, tamam.
Başkanımla birlikte reklamlardan sonra sohbetimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.